Merhaba arkadaşlar, bugün Car Parking'de bedava hesap veriyorum arkadaşlar size. Videonun bazı taraflarına şifre, e-posta gizleyeceğim. Hesapta çizimsiz araba arkadaşlar toplamda 2 tane var. 71 tane araba var. Toplam 69 tane çizim var arkadaşlar. Hayırlı hayırlı görün. Birkaç tane almanızı tercih ederim hesapta. Herkes bölüşsün kendi arasında. Ben bunu tavsiye ediyorum. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Siz hesaba girince bakarsınız bütün arabalara. Ben sadece gösteriyorum yani. 6-7 tane hız hileli araba var arkadaşlar hesapta. Bunun gibi bir tane nadir Ferrari çizime ne benzer çizimler, güzel çizimler var. Tofaş'a mutlaka bakmanızı öneriyorum. En değerli arabalardan biri bu. Hız hilesiz olmasına rağmen bayağı hızlı bir araba. Formülolar da arkadaşlar güzel çizimleri var. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara şifreyi ve e-postayı buldum yazanlara kalp bırakacağım. Videomuz bu kadardı. Bay bay.